Herkese selamlar. altı on iki Mayıs haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. altı Mayıs Pazartesi günü e, Ay Koç burcunda günümüze başlıyoruz. Oldukça aktif, cesaretli, cüretkar olacağımız bir giriş yapıyoruz e, haftaya. E, ancak hemen saat sekiz elli altıdan başlayıp e, gece yarısı on iki, e, sıfır sıfır kırka kadar ayımız boşlukta olacağı için lütfen pazartesi gününe hiçbir türlü görüşme, anlaşma, alım satım, imza, resmi daire işlemleri, toplantı ayarlamamanızı tavsiye ederim. Hem ay, ay Koç burcunda çok aceleci, e, düşünmeden hareket edeceğimiz, karar vereceğimiz, konuşacağımız bir gün olması hem de boşlukta olması münasebetiyle gerçekten ayaklarımız yere basmaz, ne söylediğimizi bilmeyiz. Sonra salı günü geldiğinde ben kime ne söz verdim diye isyan edebiliriz. Pazartesi günü lütfen hareketsiz ve sakin kalın. Ay da zaten balzamikte olduğu için balzamik fazında gerçekleri de göremeyiz. Çok fevri olabiliriz. Trafikte konuşurken her türlü sakin olmakta fayda var pazartesi günü. E, dil yarası açmaya oldukça yatkın. Tansiyon hastaları, migren, e, baş bölgesiyle ilgili sıkıntısı olanlar lütfen kontrollerinizi yapıp ilaçlarınızı düzgün bir şekilde alın. Pazartesi bu açıdan biraz riskli bir gün diyebiliriz. yedi Mayıs Salı gününe gelirsek e, ayımız Boğa burcunda güne başlıyoruz. Tabii ki yücelen pozisyonunda olduğu için oldukça güzel. Öte yandan gün içerisinde Venüs'le falan da kavuşum yapacak. Geçtiğimiz hafta biraz aşk ilişkileri sıkıntı vermişti. E, işte tam onları düzeltmek, efendim süt liman olmak, jestler yapmak, bir hediye ile gitmek, konuşmak falan açısından oldukça güzel bir gün değerlendirilebilir. Tabii ki ilişkiniz sağlamsa, e, kurtarılabilecek bir ilişki ise e, kurtulabilir. E, bunu söyleyeyim. Her ilişki kurtulur diyemiyorum tabii ki yani. O yüzden e, bu açıdan benimki de döner mi, benimki de döner mi bilmiyorum orasını. E, şimdi Salı günü öte yandan Güneş ile Satürn arasında çok olumlu bir açı var. E, şimdi burada kalıcı işlere başlamak, önemli girişimlerde bulunmak için oldukça olabilir. Ancak ayın balzamik fazda olduğunu unutmayalım. Karanlık halinde olduğunu. Şimdi burada ne yapabiliriz? Satürn büyüklerimizi gerçekten işte dede gibi, anneanne, babaanne gibi, baba gibi, e, abi gibi gerçekten bizden büyükleri yaş olarak, öte yandan patron gibi, sorumlu gibi işte e, tecrübe sahibi insanlardan destek alabileceğimiz, onları arayıp fikirlerini alabileceğimiz, hatta gönüllerini de edersek gerçekten karlı çıkabileceğimiz, mutlu olabileceğimiz bir gün diyebilirim Salı günü. Bunu kullanmakta fayda var. Büyüklerinizi arayın, onlardan akıl fikir desteği edinin derim. Öte yandan estetik için tabii ki uygun. Ay Venüs Boğa'da kavuşmuş. Satürn'le Güneş'in olumlu açısı var. Estetik olacak bir gün, olabilecek bir gün. Alışveriş de yapılabilecek bir gün değerlendirebilirsiniz. sekiz Mayıs'a gelirsek çarşamba gününe tabii ki yeni ay günümüz. Ayımız Güneş ile kavuşumda ve Satürn ile olumlu açıda güne başlıyor. Gerçekten güzel bir yeni ay. Detaylıca anlattım. Hem burçlara etkisini hem yeni ay etkisini dinlemenizi tavsiye ederim.
Oldukça güzel bir yeni ay. İnşallah hepimize güzellikler getirsin. Hatta öğleye doğru böyle ayımız Uranüs'le falan da kavuşuyor. Sürpriz ani gelişmeler de olabilir. Ee, inşallah hepimiz güzel müjdeli haberler alırız diyorum. Ee, dokuz Mayıs'a gelirsek Perşembe günü, e, Hıdrellez günü aynı zamanda dokuz Mayıs. Ay İkizler Burcu'nda güne başlıyoruz. Mars'la da olumlu etkisi var. Böyle harekete geçmek, ticari girişimler yapmak, Plüto'yla da olumlu açısı var bu arada. Kalıcı işler, başlangıçlar, e, efendim yeni ayda gerçekleşmiş olacak. Zaten Hıdrellez çok güzel. Ben Hıdrellez'de taneli e, gıdalar almanızı, pişirmenizi, evde bolluğu, bereketi arttırmak için öneririm. Gül suyu lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar bu hafta boyunca. Çünkü yeni ayın gerçekleştiği e, sabit yıldız güllerle ilgili gül suyu kullanmak, varsa gül yağı kullanmak çok iyi gelecektir. Gül dikmek çok iyi gelecektir. E, efendim ticari girişimler hepsi için gayet uygun, e, gerçekten çok destekli, kalıcı işler çıkar. Özellikle ticaret konularında çok kalıcı işler, alım satım konularında kalıcı e, güzel e, girişimler olabilir. E, tabii burada e, Jüpiter'imiz e, Algol'de, e, Ayda ikizlerde üst solunum yolu enfeksiyonları, işte boğaz enfeksiyonlarında biraz artış görülebilir. Buralara dikkat etmekte fayda var diyorum. E, on Mayıs Cuma gününe geldiğimizde e, ayımız e, İkizler Burcu'nda devam ediyoruz. Şimdi Cuma gününe geldiğimizde şöyle bir durum var. Sabah Ay ile Satürn arasında bir kare açı var. Bu da biraz ne verir sabahtan? Kısıtlama, e, sanki birileri bize engel oluyormuş gibi, blokajlı gibi, isteklerimizi yeterince böyle rahat hareket edemiyormuşuz gibi. Aslında o İkizler Burcu'nun vermiş olduğu hareketi, enerjiyi tam sağlayamıyormuş gibi sabahtan öğleye kadar özellikle böyle bir e, durumumuz söz konusu olabilir. E, ama e, bu geçici bir şey. Sonrasında devamı güzel, e, faydalı. Özellikle sabah öğleye kadar önemli işleri e, yapmamak için programınızı ona göre yapabilirsiniz. Keza öğleden sonra Merkür'le falan güzel açısı var. Öğleden sonrası güzel Cuma gününün. Ben sabahı birazcık sakinde geçirmenizi tavsiye ediyorum Cuma günüyle ilgili. Cumartesi gününe gelirsek on bir Mayıs Cumartesi günü Ee, bakıyorum ayımız e, tam böyle boşlukta güne başlıyoruz ama hemen sonrasında Yengeç Burcu'na geçecek ayımız. Ee, güzeldir Yengeç Burcu'nda yücelimde olduğu bir pozisyondadır. Hmm, bakıyorum. Mars ile bir kare yapacak öğleden sonra gibi. E, burası biraz manipülatif, agresif, böyle çatışmacı falan haller olabilir. Aile içi sıkıntılar, işte senin dediğin olacak, benim dediğim olacak tarzı manipülasyona yönelik. E, biraz agresyon söz konusu olabilir cumartesi günü. O yüzden çok e, üstünde durmamaya, çok takıntı yapmamaya dikkat edelim lütfen. Öte yandan tabii ki e, Pazar, pazar günü güzel olacak. O yüzden e, cumartesi günü haftanın bence en, pazartesi günü hiçbir iş yapılmaması gereken günü, ay tüm gün boşlukta olacağı için, cumartesi günü ise çok böyle dert anlatmaya falan uğraşılmayacak. Sakin, herkes kendisi takılsın bir gün diyebilirim cumartesi günü için.
E, agresyondan uzak durmakta fayda var. E, on iki Mayıs Pazar gününe gelirsek bence haftanın en minnoş günlerinden birisi diyebiliriz. Bir kere ayımız Sirius yıldızında, Yücelim'de, benim de sayfamın ismi biliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde güne başlıyoruz. E, bu açıdan oldukça önemli, güzel. Öte yandan Satürn'den de bir desteği var. Yine büyüklerimizi aramak, halini hatırını sormak, efendim aile yemekleri yemek, dua etmek, alışveriş yapmak, e, efendime söyleyeyim. Çünkü Venüs'le de olumlu açısı var. Orada böyle güzel bir işte Satürn'den Venüs'e, Venüs'ten Ay'a oh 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 diyorum. Estetik işlemleri yapılır, alışveriş yapılır, e, sevdiğinize jestler yapılır. E, varsa sıkıntılar, kırgınlıklar düzeltilebilecek bir gün, gidilir, konuşulur. Bence bugün e, sevgilinizi ailenizle tanıştırabilirsiniz. Ya da ailenize açabilirsiniz konuyu. Gayet uygun bunlar için arkadaşlar. Acaba olur mu, korkumuz var falan diyorsanız bakın pazar gününü değerlendirin derim ben. Vallahi güzel gün yani pazar günü. Değerlendirilebilir bir gün. Ee, çok hayır diyemezler. Ee, sevginin, merhametin yüksek olacağı, aşka değer verileceği bir gün olacağı için gayet bunlar için uygun. İlk buluşmalar için de uygun olabilir. Kalıcı ilişkiler başlayabilir burada. Gayet güzel. Ee, öte yandan ee, bakıyorum ekstra bir şey yazmış mıyım? Valla bir de bence bu pazar günü bu kadar güzel açılardan bu kadar güzel faydalanmak için e, bir yardım yapmak, ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmak çok faydalı ve güzel olacaktır. Pazar günü gerçekten çok hoş bir gün. E, umarım hepimiz en ziyadesiyle değerlendirebiliriz. Tabii ki öte yandan artık e, yeni ayda sekizinden sonra bitmiş oluyor. Hilal fazına geçmiş oluyoruz. Pazartesi günü bu enerjiyle inşallah gaza basacağız, güzel işler yapacağız. Bu haftayı güzel mantık çerçevesinde proje yapmak için kullanalım. Umarım güzel bir yeni ay olsun, güzel bir hafta olsun. Anlattıklarımdan hepiniz umarım faydalanabilirsiniz. Eğer faydalı buluyorsanız sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Destekleriniz çok kıymetli. İyi ki varsınız. İyi akşamlar diliyorum.